Yunanistan'ın değirmenine su taşımak da neyin nesi? Kılıç hakkıyla almış olduğumuz kendi toprağımızdaki bir mülkümüzde Kur'an-ı Kerim'in okunmasını size mi soracağız arkadaş? Gerek Müslümanlar gerekse Hristiyanlar için çok büyük bir öneme sahip olan Ayasofya ile ilgili konuşmayı hiç düşünmüyordum. Ancak Merdan Yanardağ'ın çıkıp bu konuyla ilgili ileri geri konuşmasından sonra konuşmak benim için elzem oldu. Yıllar yılı Hristiyan alemine ibadetgah olarak hizmet veren Ayasofya bin dört yüz elli üç senesinde el değiştirip Müslümanlar için ibadethane oldu. Gerek Müslümanlar gerekse Hristiyanlar döneminde hiçbir sorun teşkil etmeyen Ayasofya, Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber sorun olmaya başladı. Nedenine gelince Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz dört senesinde Ayasofya'nın tekrar kilise olması hususunda bir teklifte bulunuyor. Yapılan araştırmalarda Ayasofya'nın bulunmuş olduğu bölgede Hristiyanların sayısının çok az olması sebebiyle el mahkum Ayasofya Camisi müzeye çevrilmek zorunda bırakılıyor. Alınan bu karar bir Şubat bin dokuz yüz otuz dört senesinde yürürlüğe girdiğinde Müslümanlar çok yoğun tepki gösterirken dış dünya buna alkış tutuyor. Tartışmalar da bu noktada başlıyor. Şimdi Atatürk'ün ismini zikrettiğim için Kemalistler beni eleştirebilir ama bunu ben söylemiyorum sevgili kardeşim. Bunu tarih söylüyor. Tarihin söylediği daha çok şeyler de var. Mesela bunlardan bir tanesi Ayasofya'nın karşısında bulunan Sultanahmet Camisi'nin de kütüphane yapılması hususunda talimat veriliyor. Ayasofya'nın müze olmasını kabul edenler Mustafa Kemal Atatürk'ün Sultanahmet Camii'nin kütüphane olması kararını kabul etmiyorlar. Hatta o dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün almış olduğu bu karardan dolayı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildiği de tarih kitaplarında yazılıdır. Amacım Atatürk'ü karalamak değil. Fakat almış olduğu bu kararın günümüze kadar tartışmaya sebep olduğunu bilmemizde fayda var. iki üç gün önce buluştuğum bir arkadaşım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ayasofya'da Fetih Suresini okutması dünyada ne tür tepkilerle karşılanır diye bana soru sordu. Cevap veremedim çünkü milyarlarca Hristiyanın yaşamış olduğu dünyada tepkilerin nasıl olacağını kestirmek oldukça güçtü. Ertesi gün kalktım, interneti şöyle bir koleşan ettim. Acaba kim ne tepki göstermiş? Yaptığım araştırmalarda bu olaya sadece tepki gösteren Yunanistan olmuş. Türkiye'den de birkaç çatlak sesin buna tepki gösterdiğini gördüm. Tepkiyi gösterenlerden birisi Tele bir'in sahibi Merdan Yanardağ, Yurt dışına firar eden birkaç tane FETÖ'cü, bir de Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın yardımcısı Mustafa Yereroğlu. Hadi FETÖ'cülerin kuyruk acısı var, onu biliyoruz da Merdan Yanardağ ile Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısına ne oluyor anlamadık. Yunanistan'ın değirmenine su taşımak da neyin nesi? Kılıç hakkıyla almış olduğumuz kendi toprağımızdaki bir mülkümüzde Kur'an-ı Kerim'in okunmasını size mi soracağız arkadaş? Emin olun Yunanistan'ın eleştirisi Merdan Yanardağ'ın eleştirisinin yanında çok sönük kalıyor. Diyor ki Merdan Yanardağ, Fetih Suresinin okunması modern bir çağa uymuyor. Hala fetih ideolojisinin savunulduğu işgal, talan ve sömürgecilik anlamına geliyor. Bu surenin kesinlikle okunmaması gerekiyordu. Bizim doğuda bir söz var. Hele ite bak, yattığı yere bak. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u senin ve senin gibiler için fethetmedi. Merdan Bey, Ayasofya'da namaz kılınsın, Kur'an-ı Kerim okunsun diye fethetti. Sen bunu farkında değil misin? Dün ipneler için ortalığa düşüp etrafı velveleye verdiniz. Bugün de çıkıp Hristiyanlar için bildiğiniz kıçınızı yırtıyorsunuz. Vallahi kusura bakmayın, kıçınızı da yırtsanız boş. Fatih Sultan Mehmet'in bize hediye etmiş olduğu Ayasofya eninde sonunda ibadete açılacak. Ve bütün Müslüman alemi de büyük bir coşkuyla, keyifle gidip orada ibadetlerini yapacak. Siz nasıl olsa özür dilemeye alışık bir tipsiniz. Dün Ekrem İmamoğlu için dilediğiniz özrün aynısını bu sefer de Hristiyanlardan dilersiniz. Olur biter. Mustafa Yereroğlu için de şu anda söyleyecek sözüm yok. Ancak seçim tarihi gelip çattığında Ayasofya için söylemiş olduğu sözleri ona ve partisine hatırlatmak biz Müslümanların boynunun borcudur. Onlara son sözümüzü sandıkta söyleyeceğiz Allah'ın izniyle. Bugünlük de bu kadar. Ayasofya'nın yeniden cami olarak ibadete açılması umuduyla Allah'a emanet olun.